Çocuklarda nefrotik sendrom konuşacağız. Kısa bir sunum. Ee, Çocuk nefroloji bölümü öğretim üyesiyim ben. Çocuk nefrolojisinde bizim sıkça karşılaştığımız bir sorun nefrotik sendrom. En çok da bu yaş grubunda bu çocuk iki beş yaş aralığında bir çocuk. Bu cinsiyette ve bu tabloyla görüyoruz. Yüzü gözü şişmiş, vücudunda şişliklerle geliyor bu çocuklar. Bizim bu hastalıkla ilgili tanı kriterlerimiz hastada idrarda anormal protein, nefrotik düzey birazdan tanımlayacağız. Protein olması, bunun kanda albümin düzeyini düşürmesi, sonrasında hastada ödemin gelişmesi ve eşlik eden hiperlipidemi. Sadece kolesterol gibi düşünmeyin, hiperlipideminin de tabloya eşlik etmesi. Bu dört bulgular nefrotik sendrom tanısı koyduruyor. Nefrotik düzey proteinüriden kastedilen e, erişkinde bir üç gram ezberi var. Arkadaşlar sıklıkla onu söylüyorlar. Biz çocuklarda e, çocuk yaş grubu prematüreden yüz kiloluk adolesana kadar çok geniş bir spektrum olduğu için e, biz bunu vücut yüzey alanına ve saate göre e, standartize ediyoruz. Bunun da tanımı kırk miligram metrekare saatin üzerinde idrarda protein atması. Kan albümin düzeyinin de iki buçuk gram desilitre ya da e, başka birimle an, bizim hastanemizde olduğu gibi gram litre cinsinden veriyorsa yirmi beş gram bölü litrenin altında olması gerekiyor tanım olarak. Bu hastalığın insidansı ile ilgili buradaki rakamlar bir bilme hedefi ya da bir ezber hedefi değil ama e, yüz binde iki düşük bir rakam değil. Biz sıkça görüyoruz. Prevalansı da ona göre eski hastaları da eklediğinizde yüksek. Erkeklerin daha fazla bu hastalıktan etkilendiği epidemiyolojik olarak görülmüş. Bir de dediğim gibi resimde gördüğünüz hastada olduğu gibi vakaların neredeyse yüzde yetmişe yakını beş yaşından önce karşımıza çıkıyor. Çocukluk çağındaki nefrotik sendrom nedenlerine baktığımızda çeşitli sınıflamalar e, görebilirsiniz değişik kaynaklarda. E, nedene yönelik olarak işte altta yatan neden sınıflaması, histopatolojik sınıflama, klinik sınıflamalar karşınıza çıkabilir. Bunun e, farklı farklı sınıflamalarda ama ana hatlarıyla e, doğuştan olan, genetik bozukluklarla olan bir takım hastalıklar nefrotik sendrom yapabiliyor. İkincil nedenler nefrotik sendrom yapabiliyor. Bizim sıklıkla e, idiopatik nefrotik sendrom dediğimiz grup, yani nedenini bulamadığımız, altta bir e, birincil genetik ya da e, herhangi bir enfeksiyöz hastalık gibi, ilaç gibi, malin hastalık veya işte obezite gibi bir neden bulamadığımız çocuklar bizim ana grubumuzu oluşturuyor. Resmini gösterdiğim hasta da bu gruptan bir hastaydı. İdiopatik tanımı E, tıbbi tanım olarak biliyorsunuz. Altta bir neden saptanamayan hastalar olarak karşımıza çıkan hastalıklar. Bunların içerisinde de yüzde yetmiş beşini, büyük çoğunluğunu minimal değişiklik hastalığı dediğimiz hastalık oluşturuyor. Minimal değişiklik tanımı biraz histolojik bir tanımlama ama e, Bir önemli ayrıntı olarak biz bu tanıyı histolojik olarak koymuyoruz. Ondan bahsedeceğiz birazdan. Bu gruptaki diğer daha az ama prognozu daha kötü olan tablo fokal segmental glomerüloskleroz. Daha az olanı da membranöz nefropati ya da mezangel proliferasyon idiopatik grupta görebildiğimiz diğer tanılar. Ama dediğim gibi çocukluk yaş grubunun en sık gördüğümüz, en fazla karşımıza çıkan idiopatik nefrotik sendromu minimal değişiklik hastalığı. Bunun dışında genetik ve ikincil nedenler minimal değişiklik hastalığı tanısını koyarken dışlamanız gereken diğer tanılar olarak karşınıza çıkıyor. Klinik sınıflamada ise en çok tedavi yanıtı bizim için belirleyici. E, primer nefrotik sendrom, bu idiopatik olarak da algılayabilirsiniz bunu. Steroid cevabına göre steroide yanıtlı ya da yanıtsız olarak ikiye ayrılıyor. İkincil nefrotik sendromlar bir önceki tabloda sekonder nedenler olarak bahsettiğimiz e, hastalıkları burada saymak mümkün veya genetik nedenler de yine aynı şekilde. E, ailesel hastalıklar, diyabetik nefropati, orak hücre hastalığı, Alport sendromu gibi hastalıklar veya vaskülitler, böbreği çok sıklıkla tutuyorlar çünkü. Enfeksiyonlardan sonra görülen böbrek tutulumuyla giden nefrotik tablolar, ilaç ya da ağır metallerle ilişkili toksisiteye bağlı nefrotik sendromlar da klinik olarak karşımıza gelebiliyor. Üçüncü bir sınıflama olarak bu da dediğim gibi değişik güncel yayınlarda farklı e, tanımlamalar bunlara ekleniyor. Sürekli değişiklikler söz konusu oluyor. Ama patolojiye göre yapılan sınıflamada minimal değişiklikli nefrotik sendrom dediğimiz tanımlama birinci sırada. Ondan sonra fokal glomerüloskleroz, difüz mezangel proliferasyon, dördüncü başlıkta membranoproliferatif glomerülonefrit ya da M P G N dediğimiz kısım geliyor. Difüz membranöz glomerülonefrit ve kronik glomerülonefrit. Bunlar tanımından da anlaşılacağı üzere histopatolojik sınıflama tipleri. Özellikle dördüncü başlık için güncel sınıflamalarda kompleman ilişkisi çok ön planda olduğu için işte C üç glomerülopatisi gibi yeni tanımlamalar mevcut. Ama bu senenin ve sizin düzeyinizin bir öğrenme hedefi değil bu. Burada kırmızıyla belirttiğimiz minimal değişiklik nefrotik sendroma bir vurgu yapmak gerekiyor. Az evvel de söylediğim gibi bu tanımlama ışık mikroskobik düzeyde hiçbir değişiklik olmaması nedeniyle tarihsel olarak verilmiş bir isimlendirme. E, biyopsi yapılan hastalarda herhangi bir anlamlı değişiklik bulmadıklarında nefrotik hastalarda bu tanıyı koyuyorlar. Aslında biliniyor ki elektron mikroskobik düzeyde bunların podositlerinde silinme, boylarında kısalma gibi bazı bulgular görünüyor ama ışık mikroskobik olarak bunlarda bir değişiklik olmuyor. Fakat vurgulanması gereken şu: minimal değişiklik nefrotik sendrom tanısı histopatolojik olarak konulan bir tanı değil. Hastalığın önceki slaytlarda bahsettiğimiz görülme yaşı, klinik bulguları, steroide cevabı gibi klinik ve tedavi özellikleriyle tanısını koyduğumuz, E, tedaviden tanıya kimi zaman gittiğimiz bir hastalık. Biyopsi e, yapmakla ilgili endikasyonlarımızı sonraki slaytlarda anlatacağız. Ama minimal değişiklik tanısı klinik bir tanı, bir histopatolojik tanı değil normal klinik pratikte. Proteinürinin tanımlamasını da demin söyledim. yirmi dört saatlik idrardı o söylediğim. Ee, üstte de yine aynısının özeti mevcut. Normalde idrarda protein görmemiz beklenmiyor. Ee, dört miligram metrekare saatin üstünde bir protein saptarsak bunun anormal proteinür olduğunu, bu eğer kırk miligram metrekare saati geçiyorsa bunun nefrotik düzey proteinür olduğunu söylüyoruz. Biz her zaman yirmi dört saatlik idrar çok küçük bebeklerde örneğin toplayamayabiliyoruz. Bu nedenle de e, tek bir idrar örneğinde de bazen değerlendirme yapmak gerekiyor. O zaman da ideal olarak sabah ilk idrarda, bütün geceyi yansıtması nedeniyle sabah ilk idrarda bakabiliyorsak protein kreatin oranına bakıyoruz. Burada da e, normal değerlerimiz proteinin olmadığını ama yüksek değerlerimiz idrarda anormal protein veya nefrotik düzey protein olduğunu da söyleyebiliyor. Tek bir idrar örneğiyle de bunu söylemek mümkün. Nefrotik sendromda idrarda birçok protein kaybediliyor. Bunların bir kısmı immün sistemin önemli elemanları, bazıları enzimler. Bunların da klinik bazı sonuçları oluyor. Ee, immünglobulinlerin bazı fragmanları boyutları nedeniyle süzülemediği için görece daha artıyorlar. Buradaki artış karaciğerdeki artmış anabolik aktiviteyle ilgili olarak da artış olabiliyor. Ama önemli bir kısım immün elemanlarda protein yapıları nedeniyle idrarda kaybediliyorlar proteinüri, nefrotik sendrom sırasında. Bunun lipid metabolizması ile ilgili de bazı sonuçları var. Lipitlerdeki değişikliklerde kan yağlarında bir takım değişiklikler tanımlanmış. Bu ilk dört beş, dört satır ya da hangisi artar hangisi azalır çok çok önemli bir bilgi hedefi değil. Ama niye hiperlipidemi olduğunun nedeni hastanın hastalığın patogenezini de anlamak açısından önemli. Protein kaybını karaciğer tolere etmeye çalışırken anabolik aktivitesini çok artırıyor, albümini artırmaya çalışıyor. Ama bu idrarla kaybı dengeleyici bir artış değil. Ee, al, albüminin artmasıyla birlikte beraberinde lipidlerin sentezinde de artış oluyor. Kan yağlarındaki birinci artış bu nedenle. İkincisi ise lipidlerin metabolizmasında lipidleri yıkan enzimler de protein yapısında olduğu için onlar da idrarla kaybediliyorlar. Bu nedenle de lipidlerin metabolizması ya da yıkımı da azalmış oluyor. O yüzden görece yüksek yağ değerleri bulabiliyoruz. Bu hastaların niye ödemlendiğine ya da neden şiş vücudunda şişliklerle geldiğine ilişkin e, değişik model ya da hipotezlerde de e, klasik model, alternatif model ya da işte aşırı dolum, overfill, underfill, e, az dolum mekanizması gibi açıklamalar yapılsa da aslında e, benim yorumum her iki sistemde de plazma onkotik basıncının düşmüş olmasını merkeze koymak gerekiyor. Onkotik basınç bildiğiniz gibi membranlardan geçemeyen büyük moleküllerin, proteinler gibi büyük moleküllerin e, kendi bulundukları ortama suyu çekme e, özelliklerini anlatan, yani negatif yönlü bir basınç üreten bir basınç. Ama böbrekten kayıp nedeniyle ya da başka sebeplerden proteinin çok azaldığı durumlarda plazma onkotik basıncı düştüğünde sıvıyı intravasküler alanda tutmak çok kolay olmuyor. Bu nedenle e, damar dışına, interstisyel alana sıvı geçişinde bir artış oluyor. Ödem de bu mekanizmayla ortaya çıkıyor. Her iki modeli de bakıldığında bu hastaların ister başına ister sonunu değerlendirin iki modelin, bu hastaların ödem oluşum sürecinde hekim olarak sizin dışarıdan müdahale edebileceğiniz ya da değiştirebileceğiniz e, kısım su ve tuz geri emilimini modifiye edebilirsiniz. Yani bu hastalarda özellikle tuzu kısıtlamak gerekiyor. Hastalık sırasında ya da birazdan bahsedeceğiz, daha sonraki tedavi sırasında da bu hastalar için tuz ödemi artıran, buradaki patogenetik döngüyü, kısır döngüyü artıran bir unsur. Mutlaka tuzu kesmek gerekiyor. Bizim e, tedavi sırasındaki ya da hastalık e, tanısı sürecini alana kadar giden sürede hastalardan öykü aldığımızda genelde bu sürede normal diyete devam ettiklerini, bunun da ödemi çok arttırdığını sıklıkla görüyoruz. Burada dediğim gibi klinisyen olarak, hekim olarak bizim değiştirebileceğimiz başlangıçtaki e, tek parametre bu. Tuzu kesmek gerekiyor. Bu çocuklar bize en başta ödemle geliyorlar. İshal eşlik edebiliyor gastrointestinal sistem mukoza ödemine bağlı. Karaciğer demin sentezini çok artırdı diye söylemiştik. Buna bağlı karaciğerde büyüme görülebiliyor. Abdominal ağrı ile gelebiliyorlar. Gerek batındaki serbest sıvı asit nedeniyle gerekse hepatik kapsülün e, gerilmesine bağlı karın ağrısı olabiliyor. İştah bozukluğu, çok belirgin asit gelişenlerde e, umbilikal herni, karın venlerinde genişleme, rektal prolapsus gibi e, basınca ya da volüm etkisine bağlı fiziki bulgular olabiliyor. Yine aynı nedenle diyafram basısı solunum zorluğuna yol açabiliyor. E, hastaların fiziksel görünüşlerindeki çok akut değişiklikler, resimde göründüğünüz çocuktaki yaş, o yaştaki çocuklar da dahil vücut imajının bozulması psikososyal problemlere hem çocukta hem ailede yol açabiliyor. Bunlar da klinikte karşılaşabileceğimiz bulgular. E, nefrotik sendromun önemli komplikasyonlarının en başta ilk üç tanesini büyük yazdım. Enfeksiyona çok yatkınlar, tromboemboli riskleri var ve volüm azlığı söz konusu. Volümün niye azaldığını az evvel ödemin patogenezini anlatırken söyledik. Onkotik basınç düştüğü için damar içindeki etkin dolaşan volüm azalıyor. Bu da göreceli bir akut böbrek yetmezliğine yol açıyor. Buradaki A B Y akut böbrek yetmezliği kısaltması kafanızı çok karıştırmasın. Nefrotik sendromda çok belirgin böbrek yetmezliği olur. Hastanın böbrek fonksiyonları bozulur. Üre kreatinin kat kat artar ve diyalize girer gibi bir durum söz konusu değil. Bu göreceli bir akut böbrek yetmezliği. İntravasküler volüm azaldığı için böbrek perfüzyonu azaldığından bu çocukların idrarı da azalıyor. Siz tanı koymak için idrarda protein bakmak zorundasınız. Dolayısıyla bir idrar örneği elde etmek zorundasınız. Yine resimdeki örnekteki gibi bir hasta size sabah gelip nefrotik sendromdan şüphelenip idrar tetkiki istediğinizde hasta öğlene kadar, öğleden sonraya kadar idrar veremeyebiliyor. Bu söylediğimiz nedenle e, hipovolemiden dolayı böbrek perfüzyonu azaldığı için göreceli bir akut böbrek yetmezliği söz konusu. Ama tekrar altını çiziyorum. Ağır nefritik hastalıklarda olduğu gibi burada böbrek fonksiyon testleri, üre kreatinin öyle birkaç kat artmıyor. Genelde hafif yükselebiliyor ya da normal sınırlarda olabiliyor ama hastanın idrarı belirgin azalıyor. Enfeksiyonların ilk komplikasyon yazdık ama e, geriden başlamış olduk. Enfeksiyonlar neden e, sıkça görülüyor? Birincisi bunlarda spontan peritonit görülebiliyor. Yumuşak doku enfeksiyonları görülebiliyor. Sepsis görülebiliyor. Protein kaybını anlatırken immün sistemin önemli proteinleri de kaybediliyor diye söyledik. Enfeksiyonlara yatkınlık açısından bu önemli bir risk faktörü. Onun dışında dolaşım bozulabiliyor ve yine e, sizin tedavide kullandığınız önemli belli başlı ilaçlar da immünsüpresyon yapan ilaçlar. Bunların hepsi enfeksiyon açısından risk faktörü. Tromboz açısından da venöz emboli, ven ya da arteriyel tromboz görülebiliyor. Diğer komplikasyonlar görece nadir ama yine de karşılaştığımız bulgular arasında sayılabilir. Ee, enfeksiyon duyarlılığını biraz bahsetmiş olduk bir önceki slaytta ama burada tekrar altını çizmek gerekirse immünoglobulin düzeyleri düşük, protein yaygın olarak eksik, opsonizasyon dediğimiz immün mekanizma bozuk, yani antijenin e, fagositer sisteme sunulması bozuk, dalak disfonksiyonu var ve biz bir de üstüne immünsüpresif tedavi veriyoruz. Bunlar bu hastaları enfeksiyona yatkınlaştıran nedenler arasında. Böbrek biyopsisinden minimal değişiklikle ilgili bir miktar bahsetmiştik. Ee, her zaman böbrek biyopsisi yapmıyoruz. Klinik bulguları minimal değişiklik düşündüren hastalarda yaşıyla, tedavi yanıtıyla, diğer bulgularıyla, sistemik herhangi bir bulgusu olmayan hastalarda tanıyı klinik olarak koyuyoruz. Ama bunlardan sapma gösteren ya da atipik olan hastalarda böbrek biyopsisi gerekebiliyor. Bunlar da bu slaytta verildiği gibi çok küçük yaştaki çocuklar, altı aydan küçükse, beraberinde makroskopik hematürisi varsa, Bu bir nefritik bulgu. Veya hematürisi mikroskopik olmakla beraber ısrarlı hipertansiyonu varsa, kompleman düzeyleri düşükse, volüm azlığından, demin bahsetmiştim çocukların idrar azalıyor, azalıyor diye, hipovolemiden bağımsız ya da hipovolemi ile orantısız bir böbrek yetmezliği varsa, yani hastanın üre kreatinin değerleri kat kat yükselmişse, artmaya devam ediyorsa, bu durumlar biyopsi gerektiriyor. Göreceli biyopsi endikasyonları arasında yaş biraz daha büyük ama bir yaşın altı, altı on iki ay arası yapılabilir de yapılmayabilir. Burada kastedilen şu: sekiz aylık bir çocuk geldi, nefrotik sendrom tablosunda hiçbir sistemik sebep bulamadınız. Bu çocuk minimal değişikliktir deyip tedavi verirsiniz. Tedaviye cevap alırsanız tanınız doğrudur, biyopsiye gerek yoktur. Ama son bölümde söyleyeceğiz. Tedaviye yanıt alamıyorsanız, dirençliyse o zaman minimal change olma ihtimali daha düşüktür. Biyopsi yapmak gerekir gibi. Nefritik bulgular dediğimiz hipertansiyon ve hematüri biyopsi için endikasyonlar arasında. Bir de büyük yaştaki çocuklarda e, giderek minimal değişiklik ihtimali azalıyor. Erişkinde de görülebiliyor, görülmüyor değil ama oran çok azalıyor. O yüzden ilk atağını on iki yaşın üstünde geçiren, başlayan çocuklarda biyopsi yapmak öneriliyor bizim rehberlerimizde. Tedaviyle ilişkili olarak da steroide direnç varsa veya sık tekrarlıyor ve siz başka immünsüpresifler e, verecekseniz o zaman biyopsi yine yapın diye söyleniyor. Bu çocukların tedavisiyle ilgili diyette en başta söyledik. Ödem sırasında tuzu kısıtlamak gerekiyor. Su kısıtlaması çok önerilmiyor. Su zaten tuza bağlı. Eğer hasta tuzu azaltırsa e, belirgin bir su e, susama hissi de olmuyor. Proteinle ilgili çok kaybediyor, çok protein verelim gibi bir yaklaşım yok. Bunun bir faydası yok. Aktivite kısıtlaması yapmıyoruz. Diüretikler akut dönemde çok ödemliyken kısa süreli kullanılabilir ama uzun süreli kullanım önermiyoruz. Hem elektrolit dengesizliği hem işte tromboza yatkınlık gibi riskleri var. A C E inhibitörleri, steroidler, sitotoksik ilaçlar tedavi e, listesinde var. En önemli ilacımız steroidler. Ondan bahsedeceğiz. Bizim bu hastaların klinik tanımlamasında tedavi yanıtı olarak da belirlediğimiz bir unsur steroide cevap verip vermemeleri. Steroid cevabı açısından ilk ilk e, başladığımız, tam doz başladığımız tedavide e, genellikle sekiz haftaya kadar bunu uzatıyoruz. Hasta hiç tekrarlamıyor, e, yanıt veriyorsa bunlar başlangıç yanıtlı hastalar. Bir kısım hastada bu e, tekrarlayan bir hastalık ama az bir kısmı hiç tekrar etmeyebiliyor. Sık relaps tanımı altı ayda iki ya da daha fazla tekrar. Steroid bağımlılığı dediğimiz tanım başlangıçta steroide cevap veriyor, yani protein ürisi negatifleşiyor ama doz azaltırken ya da ilacı kestikten sonraki iki hafta içinde hastalık nüksediyor. Bunlar steroid bağımlı hastalar. İkincil yanıtsız diye bir tanımlama e, Böyle açıklanmış. Başlangıçta cevap alıyorsunuz ama hastalık nüksettiğinde, relaps olduğunda steroide yanıt alamıyorsunuz gibi. En başından e, aslında bizim standart tedavimiz dört hafta. Ondan sonra doz azaltmaya başlıyoruz ama cevap vermeyenlerde altı sekiz haftaya kadar uzatıyoruz. E, bu sekiz haftalık sürenin tamamında hiç yanıt alamıyorsak da bunlar en başından steroid dirençli hastalar. Bir önceki slaytta da bir ya da önceki slaytta söylemiştik. Steroid direnci de biyopsi yapmak için bir endikasyon. Nefrotik sendromun prognozu genel olarak e, steroide yanıtlılarda, çok sık tekrarlayanlarda ya da bağımlı olanlarda genellikle iyi. Kötü olanlar dirençli olanlar. Onlarda en çok F S G S karşımıza çıkabiliyor. E, ama dediğim gibi yani yanıt veriyorsa, minimal değişiklikten bahsediyoruz burada. Çok sık tekrarlasa ve steroid bağımlılığı olsa bile bu hastaların prognozu iyi. Renal hastalıklarda uzun dönem prognoz dediğimiz zaman kastettiğimiz şey hastalığın son dönem böbrek yetmezliğine, yani diyaliz ya da e, transplantasyon gerekecek evreye ilerleyip ilerlememesi. E, burada kastedilen prognoz, böbrek hastalıkları için bahsedilen prognoz bu. Yani bu çocuklar minimal değişiklik e, nefrotik sendrom olan ve uzun süre steroid alan çocuklar uzun dönemde böbrek yetmezliği olmuyorlar. Bunun istisnası F S G S dediğimiz alt histopatolojik tanı grubu. Nefrotik sendrom tanımlamasında yaşa göre sınıflamada bir yaşın altını biz infantil nefrotik sendrom diye adlandırıyoruz. Ee, süt çocuğu ya da bebeklerde işte infantta görülmesi nedeniyle. Bunların da e, primer olanları, sekonder olanları var. Primer olanlardan F I N tipi nefrotik sendromdan biraz daha detaylı bahsedeceğiz. E, herediter nedenlerle difüz mezangiyal skleroz, yine minimal değişiklik hastalığı, fokal segmental glomerüloskleroz ya da membranöz nefropati gibi bulgular çıkabiliyor bir yaş altı çocuklarda. Sonuçta e, demin örneğini vermiştik. sekiz on aylık bir bebek nefrotik sendromuna geldi. Yine de bir steroid tedavisiyle acaba bu minimal değişiklik midir diye bu şansı veriyorsunuz hastaya biyopsi yapmadan önce. E, isterseniz başta da biyopsi yapılabilir. İkisi de yanlış değil. E, ona göre tedavisinde eğer biyopsi gerekecekse şu diğerleri difüz mezangiyal skleroz ve F S G S, membranöz nefropati, bunlar histopatolojik tanılar, yani biyopsi tanıları. İkincil nedenler olarak bu yaş grubunda enfeksiyonlar, özellikle torç grubu, sifiliz, H I V ve sıtma gibi enfeksiyonlar nefrotik sendrom yapabiliyor. İlaçlar nefrotik sendrom yapabiliyor. Çok nadir de olsa lupus gibi hastalıklar bu yaşta nefrotik sendrom yapabiliyor. Genetik hastalıkların bu yaşta sıklığı biraz daha fazla. Hemolitik üremik sendrom da bu yaşta nefrotik sendrom yapabiliyor.
Konjenital olanı biraz daha detaylı anlatacağız dedik. Bu ilginç bir nefrotik sendrom. Fin tipi ilk defa Finliler tanımladığı için bu isim verilmiş. Sonrasında kromozomu tespit edilmiş. Otozomal resesif geçiyor. Yani bizim gibi akraba evliliği yüksek toplumlarda riski yüksek bir hastalık. Bizde de adı Fin tipi olsa da biz de bayağı görüyoruz bu hastalardan. Her yıl genelde bir ya da iki hasta çıkıyor karşımıza. Sadece bizim merkez için konuşuyorum. Türkiye genelinde daha fazladır. Bu e, hayatın ilk üç ayında, genellikle de ilk günlerde hastada ağır proteinüri nedeniyle nefrotik sendrom bulguları oluyor. Alfa fetoprotein artışı var bu çocuklarda. Hem e, plasental kan örneğinde hem maternal serumda A F P'yi yüksek buluyoruz. Bu çocukların plasentaları büyük. Nereden bileceğiz? Sorarsanız bilirsiniz. Anneye söylerler. Plasentayı bebeğin eşi derler genellikle halk dilinde. Bebeğin eşi büyük müydü, doktor öyle bir şey söyledi mi diye sorduğunuzda genellikle bu öyküyü alırsınız. Bu çocuklar erken doğuma eğilimindeler, prematür oluyorlar o nedenle. Tedaviler açısından da çok anormal protein kaybını sadece sürekli albümin vererek ve belli bir boya kiloya geldiğinde nakil yaparak ancak düzeltebilirsiniz. Çünkü böbrekteki sorun genetik. Bu slayttaki elektron mikrograf görüntüsü bir gerçek e, bazal membran ve podosit görüntüsü. Bir evvel anlattığımız Fin tipi nefrotik sendromda podositlerin arasındaki slit diyafram denen yapıyı oluşturan, şurada incecik çizgi halinde görülüyor. Burada şematize daha iyi göreceksiniz. E, bu gerçek fotoğraf dediğim gibi şu yapının bozuk olması. Fin tipi nefrotik sendromda podositler arasında transmembran proteini olan nefrin proteininin genetik olarak bozuk olduğu, bunun sentezinin, yapımının bozuk olduğu ve bu slit diyaframı oluşturan fermuar gibi işte iki ayaksı çıkıntının biri diğerinden iç içe geçmiş şekilde oluşan e, fermuar tipi yapının bozuk olması nedeniyle buradan çok yoğun miktarda proteinin idrara geçtiğini biliyoruz. Şu önceki slayta dönersek burada şu bölüm endotel tarafı ve e, glomerül kapiller lümenin içi. Şu gördüğünüz gri kalın şerit bazal membranı oluşturuyor. Kolajenden zengin alan. Süzme yani e, filtrasyon, glomerüler filtrasyon, böbreğe gelen kanın idrara dönüşmesi, bu kapiller taraftaki kanın bazal membrandan geçerek buradaki pencerelerden, fenestralar, endotel tarafı pencerelerden, bazal membrandan ve podositlerin arasından geçerek Bowman tarafına, Bowman boşluğuna geçmesiyle oluşuyor. İlk idrar ya da ilk filtrat buradan geçerek oluşuyor. Daha sonra tübüllerde çok değişikliğe uğruyor. Onu fizyolojiden hatırlarsınız.
Bu geçişin olduğu şematize edilmiş slayttaki bu aradaki nefrinin bozuk olduğu, genetik olarak bozuk olduğu hastalığa da Finn tipi nefrotik sendrom deniyor. Kötü bir hastalık, çok erken başlıyor. Böbrek nakli olmadığı sürece, genetik olarak çünkü burası bozuk, nakil olmadığı sürece bu hastalarda hastalığı düzeltmek mümkün değil. Bunun için de hastanın nakil olabilecek kiloya, sekiz on kiloya kadar büyütülmesi gerekiyor. Bu aşamada sizin yapabileceğiniz şey hastaya sürekli albümin vererek e, sağ kalımını sağlamak. Finn tipi nefrotik sendrom dışında e, burada kısa bir listesini gördüğünüz birçok genetik hastalık tanımlandı. Özellikle steroide dirençli olan ve erken başlayan, yani küçük çocuklarda başlayan nefrotik sendromların önemli bir kısmının genetik nedenlere bağlı olduğu gösterildi. Son zamanlarda e, bu genlerin, burada anlatılan genlerin özellikle podositlerin yapısında ekspresi olan genler olması nedeniyle dirençli nefrotik sendromlar podositopatiler olarak adlandırılmaya başlandı. Tek tek her bir gen ne yapıyor, lokasyonu, kromozomu nedir, nasıl kalıtılıyor gibi bilgiler bizim düzeyimizin bilgi hedefi değil. Önünüzdeki başka sınavlarda size sorulur ya da sorulmaz onu bilemem ama dönem üçün değerlendirmesinde bu bilgiler öğrenme hedefi değil. Sadece şunu vurgulamak için söylüyorum ya da bu slaytı koydum. Nefrotik sendromun özellikle erken dönemde genetik birçok nedeni de var. Buradaki genetik problemler yapısal bir defekt nedeniyle proteinüriye yol açtığı için bu çocuklara vereceğiniz immünsüpresif tedaviler bir kısmında göreceli etki gösterse de genetik bir neden olması nedeniyle çok etki göstermiyor. Genetik olduğunu tespit ettiğiniz hastalıklarda çoğu zaman sadece destek tedavisiyle ağır immünsüpresif tedavileri keserek ve hastalığa, aileye genetik danışma vererek hastayı takip ediyorsunuz. Bu son slaytın mesajı da bu olsun. Ee, son demiştim ama tekrar başa mı döndük? Niye şey olmuş? Benim slide akışımda nedense bir terslik olmuş ama demin söylediğim genetik e, şeyim en sondu. Bu son birkaç slide e, proteinürinin mekanizması ile ilgili biraz fizyopatoloji slaytları. Dediğim gibi anlaşılmaz bir nedenle sunumun sonuna gelmiş. Bunlar sunumun başında olacaktı. Çok da önemli değil ama şeyi vurgulayayım ben. Biz hastalık ve nefrotik sendromu konuştuk. Ee, idrardaki bir protein saptanması her zaman bu kadar ağır hastalıklara işaret etmeyebiliyor. O yüzden anlamlı bir proteinüri e, sabit, sürekli çıkan bir proteini var. Ya da bazen oluyor, bazen olmuyor. Herhangi bir semptom var, eşlik eden semptom var mı yok mu? Bunları değerlendirmek gerekebiliyor.
E, genellikle biz idrar çubuklarıyla, idrar stiğiyle e, baktığımızda e, takip edebiliyoruz. Geçici proteinürler birçok benin nedenden, bazıları kötü ama e, başka nedenlerle, yani primer böbrek dışında e, böbrek olmayıp böbrek dışındaki nedenlerle de karşımıza gelebiliyor. Ateşli çocukta, ağır egzersizde, dehidrate çocukta, soğuğa maruz kalmakta idrarda protein çıkabiliyor. Bunlar böbrek hastalığına her zaman işaret etmiyor. Ortostatik dediğimiz proteinüri özellikle gün içi aktivitede e, idrarda protein çıkması ama gece örneğinde idrarın olmaması benin bir durum. Bunu hızlı geçebiliriz. E, filtrasyonla ilgili resimleri göstermiştik. Bazal membran, bazal membranın iki tarafındaki endotel ve epitel filtrasyonu belirliyor. Yine aynı resme dönecek olursak bunu kısaca özetlemiştik. Burada kapiller lümen tarafında, yani dolaşım <clears throat> dolaşım tarafında endotel ilk basamak, endotel kapiller e, duvarın iç kısmını örten özelleşmiş epitel. Sonra bazal membran geliyor. Bazal membranın dışını da tıpkı bir ahtapotun ayakları gibi e, örten özelleşmiş podosit hücreleri ve bu podositlerin ayaksı çıkıntılarının arasındaki birçok protein buradaki geçişi ya da filtrasyonu kontrol ediyor ve belirliyor. Bunlarda bir bozukluk olması, elektriksel yüklerinde bir değişiklik olması, yapısal bozukluk olması anormal protein geçişine yol açabiliyor idrara. Bu da işin fizyopatolojisi. Proteinürinin daha çok glomerüllerden mi, tübüllerden mi kaynaklandığı ile ilgili slaytlar bunlar. E, okuma hedefi olarak size kalabilir. Biz klinik yaklaşımda böbrek fonksiyonlarını, elektrolitleri, albümini, komplemanları değerlendiriyoruz. İş uzun aşamada böbrek biyopsisine kadar gidebiliyor. Asemptomatik ve hafif protein kaybı olan durumlarda her zaman biyopsi yapmıyoruz. Genelde takip ediyoruz. Bulgularda bir ilerleme varsa o zaman düşünüyoruz. Tübüllerden kaybı olan protein biraz daha hafif şiddetli bir protein glomerüle göre. Böbrek tübüllerini tutabilen birçok hastalık buna yol açabiliyor. Benim dediğim gibi başı sonu birbirine niyeyse karışmış sunumum bu kadar. Ben tekrar Teams ekranını nasıl dönüyorum? Şuradan döneyim. Kendi kameramı açayım. on dakika, sekiz on dakika kadar yok. yirmi dakika kadar erken bitti. Herhangi bir soru ya da katkı varsa dinleyeyim. Yoksa benim dersim bugünlük bu kadar. Perşembe öğleden sonra iki saat daha dersimiz olacak. O zaman görüşmek üzere.